Nejat Bey, hiçbir hazırlık yapmadan geldik. Endişeliyim kendi adıma.
Merak etme, Aylin dilekçesini geri alacak.
Anlaştıysanız sorun yok.
Güzel.
Nejat.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmimiz okundu. Buyurun.
Mahkeme bugün ha kızım. Hadi bakalım hayırlısı.
Ama formalite icabı bir şey o ya. Yani anlaştılar, velayet Nejat'ta kalacak. Aylin de Kayra'yı mahkemenin belirlediği şekilde görecek.
E niye vazgeçti velayetten?
Yani bence bir hışımla karar verdi.
Suna ya emin misin? Ya böyle son dakika bir yan çizecekmiş gibi geliyor o kadın bana. Yani çok tekinsiz geliyor, bilmiyorum, onun gözü göz değil.
Zannetmiyorum. Zaten Kayra mutlu. Olması gereken de buydu zaten.
Ya Suna, Kayra'yı kap gelsene bir gün. Özledik onu da.
Evet Sunacığım. Belki sen de evini özlemişsindir kızım.
<laughs> İyi tamam, geliyoruz. Kayra'yı hazırlayayım, geldik.
Öpüyoruz.
Bye. Öptüm, bay bay. Kayra.
Ne oldu?
Gel bakalım. Şevket dedene gitmek ister misin?
Evet.
Sen kaşınıyor musun hala bir tane?
Yo.
Allah Allah, oran da kaşınıyor demek. Ver bakayım ben bir şuna.
Ya hayır.
Aa, ne demekmiş o, ver bakacağım.
Ya hayır. Ya gerek yok bakmana.
Avukat bey, dosya bu. Bir de bu fotoğraflarda iş görürler değil mi?
Bu Nejat Bey'in...
Evet, tahmin ettiğiniz şey.
Peki buna nasıl ulaştınız?
Bir dost sayesinde diyelim.
Özcan, bu önlerindeki dosya ne, ne oluyor?
Avukatı bana bir şey bildirmedi.
Aşkım çok kötü olmuş bu. Bakayım şuraya. Hii! Kızım senin bütün sırtın kıpkırmızı olmuş. Neden bize bir şey söylemedin?
Ya geçecekmiş Suna anne.
Ne demek geçecek? Kalk hemen doktora gidiyoruz çabuk.
Vallahi geçecekmiş. Zaten doktor söyledi.
Doktor mu söyledi? Ne zaman gittin sen doktora?
Söylemeyecektim.
Balırım neyi söylemeyecektin? Sen ne zaman gittin dok... Annenle mi gittin? Ve sana söyleme mi dedi?
Ben de ona söyleme dedim siz üzülmeyin diye. Rapor bile aldı okula gitmeyeyim diye. Onu da kızmayın tamam mı?
Rapor mu aldı? Aylin mi o rapor şimdi?
Bilmem. Kızdın mı bana?
Yok balırım, sana kızmadım. Hadi sen antrenmana devam et, kaşıma onları da, tamam mı? Bu kadın kesin bir şeyler yapacak.
Ben bu dosyayı çok merak ediyorum.
Birazdan ne olduğunu anlayacağız.
Vazgeçmiş olamazlar değil mi?
Etik değil bu. Öyle bir şey olsaydı eğer karşılarının avukatı bana bildirmesi gerekirdi.
Nereye bırakayım bunları?
Şuraya koy.
Börek olunca haber verirsin.
Ay yuh ya Rafet, daha yeni kalktık kahvaltıdan. Ne ara acıktın ya?
Kim arıyor?
Burcu'dur ya şey. <clears throat>
Niye açmadın ki?
Ne? İşin başından aşkın Rafet. Allah Allah, şimdi konuşacak halim mi var kimseyle? Koy sen de elindekileri. Daracık zaten mutfak, git hadi.
Tamam canım, gideriz.
Aramalarım reddediliyor Saniye Hanım. Hayırdır?
Yok ya, abim yanımdaydı da açamadım. Ya böyle çok zor oluyor ayrım ya.
Benim de ödüm kopuyor anlayacaklar diye Sanişim.
Sanişin mi?
Özellikle abinin gözü göz değil ha. Beni gördüğünde bir tuhaf bakıyor. Böyle bizi anlamış gibi falan.
Bence bir huylandı. Hatta bayağı huylandı.
Huylanıyor değil mi?
Ya ama yani çok da haksız sayılmaz Hayri. Kız kardeşiyle gizli gizli görüşüyorsun. Tabii huylanacak.
Gizli gizli görüşme mi?
Neyse hadi benim işim var. Şimdi kapatmam lazım. Sunay'la Kayra gelecekler de eve. Onlara böyle börek mörek bir şeyler yapıyorum.
Ya hiç kapatasım yok telefonu.
<laughs> Ben yine ararım seni. Hadi bay bay.
Müvekkilim Aylin Hanım adına velayet değiştirme talebimizi gerekçeli dosyası, delilleri ve mazeretleriyle sunuyoruz. Velayet değişikliği talep ediyoruz hakim bey.
Ne demek bu?
Aylin Hanım'la anlaşamamışsınız demek.
Aylin ne oluyor? Biz böyle konuşmamıştık. Aylin!
Sessiz olalım.
Nejat Bey önce bir dinleyelim bakalım neymiş.
Devam edin.
Müvekkilim Aylin Hanım konuşmak istiyor hakim bey.
Buyurun Aylin Hanım.
Kızımın adı Kayra Hakim Bey. Ben yaklaşık beş sene evvel onu bırakıp gitmek zorunda kaldım.
Yalan. Gitmek istediği için gitti.
Lafı kesmeyin. Oturun.
Nejat Bey, konuşmasını kesemeyiz lütfen. Oturun.
Eski eşim Nejat'ın şiddete eğiliminden dolayı korkup gitmek durumunda kaldım.
Ne?
Biliyorum kızımı bırakmamı hiçbir şekilde mazur gösteremez bu ama başka şansım yoktu Hakim Bey.
Yalan. Sen, sen ne yapıyorsun be? Yalan söylüyor Hakim Bey.
Beyefendi sakinleşin yoksa salondan çıkartırım sizi. Oturun. Buyurun Aylin Hanım.
Kayra ile tekrar kavuştuğumda fark ettim ki durumu pek de iyi değil. Strese bağlı psikolojik sorunlar yaşıyor. Hem daha önce yanımda akut bayılma nöbetleri geçirdi. Hem evden kaçtığına şahit oldum. Zaten babasının gazeteciyi döverken basına yansıyan görüntüleri de var. Televizyona çıktı.
Size sunduğumuz dosyada Aylin Hanım'ı destekleyen görüntüler ve polis raporları mevcut Hakim Bey. Ayrıca bugün elimize geçen Nejat Bey'in kızının yanında bir at çiftliğinde yapmış olduğu kavganın görüntüleri ve karakolda şikayet üzerine alınmış polis raporu da görülmektedir.
Kayra'yı en son gördüğümde vücudunda strese bağlı kızarıklıklar tespit ettim. Kendisi babasının bunlardan haberi olmadığını söyledi. Yani Hakim Bey küçücük bir çocuk strese bağlı psikolojik sorunlarla mücadele ediyor. Zaten bunları da dosyada fotoğraflar ve doktor raporuyla birlikte sundum size, görebilirsiniz.
Sen ne diyorsun ya? Ne kızarıklığı?
Haberim bile yok kızından. Hakim Bey, kızım bana kendisi sözlü bir şekilde açıkça ifade etti. Babasının şiddete olan eğiliminden çekiniyor. Yaşadıkları yüzünden strese bağlı psikolojik problemlerle mücadele etmek durumunda kalıyor.
Hakim Bey yalan söylüyor. Asla kızıma zarar verecek bir şey yapmadım, yapmam da. Sahtekar bu kadın. Sana yazıklar olsun be.
Nejat Bey, sakinleşin, salondan dışarı çıkartırım sizi.
Hakim Bey, öyle bir şey yok ama. Yemin ederim size. Çocuğuma sorun isterseniz.
Oturur musunuz?
Nejat Bey lütfen. Lütfen sakin olalım.
Buyurun.
Hakim Bey, gördüğünüz gibi ben kızımı bu durumdan koruyabilmek için velayetini istiyorum.
Savunmamızı hazırlamamız için mahkemenin yeni bir duruşma günü vermesini talep ediyoruz.
Nejat Bey bir şey söyleyecek misiniz?
Müvekkilim şu an konuşmayacak.
Gereği düşünüldü. Karar. Yeni duruşma gününün yirmi dokuz Kasım Cuma gününe verilmesine, dosyanın incelenmesinin ardından bir sonraki duruşmaya kadar velayetin iki tarafın da savunmaları alındıktan sonra karara bağlanmasına, ancak tedbir amaçlı davanın sürecinde çocuğun annenin yanında kalmasına karar verilmiştir.